Tedbirler nasıl? Bir değerlendirir misiniz?
Kol gibi. Kol gibi fiyatlar.
Nasıl?
Fiyatlar kol gibi diyor.
Fiyatlar kol gibi. Ha, yüksek diyorsunuz. Niye abi?
Abi bak şurada
Mesela kaç lira ayırdınız pazar bütçesi?
bana
100 lira.
100 lirayla ben geçen sene rahat rahat masraf alıyorum. Şimdi 150'den aşağı alamam en az. O da şey bak 4 kişinin aldığı çökelek yarım kilo. Şurada biber 17 lira. Patlıcan 6 lira. Biber 7 lira. Normal biber. Domates 4 lira. Ben devlet memuru emeklisiyim. Bana verdiği zam 7.36. Doğalgaz %25, elektrik %25, su bilmem ne kadar. Zat şahaneler kendileri %20 zam alıyor. Ben alıyorum 3 milyar maaş. Nasıl olacak bu iş?
Yetmiyor mu peki maaş?
Yani nereye yetecek oğlum? 20 yıllık ara bak devlet memuru. Hem de birinci derece mezunum. 20 yıllık arabaya biniyorum. Arabamı değiştiriyorum.
Ne olmalı sizce? Kaç lira olmalı mesela? Memura ne kadar zam verilmeliydi?
Abi ya memura zam vermesin.
Beklentiniz neydi? Ne orandaydı?
Bu fiyatlar düşsün. Ya KDV'nin ÖTV'nin KDV'si, KDV'nin ÖTV. Ya bu dünya şaştı böyle bir vergi sistemini ya. Türkler yeni bir vergi sistemi çıkardı bu hükümet. ÖTV'nin KDV'si, KDV'nin ÖTV'si, o da yetmiyor. Bir de Aydemir ÖTV, elektrik şirketlerinin yaptığı masrafları da gariban üzerine bindiriyorlar şimdi. Sessiz sedasız mecliste çoğunlukla hakimler onu da geçirirler. Ben elektrik yakıyorum. Beyefendi orada genel müdür yedi içtiği yeme parası ben cebimden ödedim. Nasıl oluyor bu iş? Hala benim aldığım maaşı vereyim de şurada sade milletvekili. Benim maaşı sade milletvekili. Komisyonlarda para almadı. Yalnız milletvekili maaşıyla geçinen birini vereyim. Bir o geçsin bakalım. Ne olacak? Bir çarşıya bir pazar etsinler ya. Şaşalı evlerde oturmak, yukarıdan konuşmak kolay. İn bakarım ya. Örtü ödenekten para harca. Gittiğin yerde o beyim hoş geldin. Bedava yemekler. Cepten para çıkmıyor. Gariban ama mecbur oraya gelecek. Pandemi. Bak ben 65 yaş üzerindeyim. Benim aşım ne zaman olacak? 3 milyon aşı 1,5 milyona tekabül ediyor. 82 milyon aşı sürü şeyin olmalı en az 60 milyon kişinin aşılanması lazım. 30 milyon aşı. Nerede? Yılbaşı bahara kadar beklenecek de yerli aşı. Ya, bahara kadar kim öle kim kalıyor? Böyle bir saçmalık olur mu?
Evet.
Devlet büyükleri yukarıdan aşılarını vursun. Aşağıdakiler sürüsün. 65 yıl. En havuza giriyorsun. Senin şartlarında adam diyor sen de uygun değilsin aşıya. Ne olacak bunlar?
Anladım.
İşte bak şimdi alacağım, enginarı alayım diyorum, bir tanesi 10 lira.
Peki. Ne yapıyorsunuz bu durumda? Almaktan vaz mı geçtiniz?
Alıyor, iki tane alacağım, sen bir tane alacağım bak şimdi.
Hı.
Bir tane alacağım, 4 kişi yiyecek.
Hı. Daha bunun diyorsunuz bir de evde pişirmesi var, tüpü var, he, yağı var falan.
Ah, onları geçme. Ya düşünüyorum %28 zam ya Allah razı olsun. Elektrik. Ya ben baldız ne yaktım ben diyor, barbar bağırıyor. 540 lira elektrik yapmış. Yaktı 15 gün. Annesi rahatsızdı.
Hı hı.
15 gün yaktığı şey klima.
Klima mı? Hı.
O da rahmetli oldu kadar. 15 gün evinde kaldı. Bir perşembe girdi, bir cuma çıktı. 15 gün şimdi.
Ha.
Gelen klima 540 lira. Aldı kadının maaşı 1800 lira. Artık nasıl ödeyecek?
Hı.
Ama Allah'ın gücüne gitmesi çok pahalı.
Çok mu pahalı?
<laughs> Pahalı bu hafta.
Yetmiyor mu bütçe?
İşte ne bileyim oldu. Babamdan alıyorum. Beyim yok, öldü. 47 yaşında. Dört çocuğu çalışarak büyüttüm.
Allah rahmet eylesin.
Kendi halimde.
Nasıl idare ediyorsunuz?
Ne yapayım? <laughs> İdare edeyim işte.
Anladım.
Ha, bakabilirsiniz param işte.
Kaç lira ayırdınız?
Arada merdiven 30 lirayla çıktım.
30 lirayla.
Aha.
E ne alacaksınız 30 lirayla?
İşte burada.
E yetecek mi bunlar peki?
Ne yapacaksın? <laughs> Yettiği kadar.
Ya evde yani var mı?
Herkes evlendi gitti.
Tüp alacaksınız, elektrik var bana.
İdare, idare.
İdare edeceğiz diyorsunuz.
Ha.
İşler Allah'a çok şükür normal abi.
Memnun musun?
Yani memnun değil, şöyle bir şey yok. Haftanın 5 günü pazar var.
Hı.
Her yer manav oldu. Marketler bize savaş açıyor. Yani belediyenin bundan önlem alması lazım ama belediyeler defalarca söylediğimiz halde bunlar yapılmıyor. Yani pazarcı pazarcılığını yapamıyor. Herkes yani kasabın önünde portakal mandalin var. Kahveler bu işi yapmaya başladı. Haftada 5 gün pazar oldu. Marketler bütün standlarda bizden daha fazla 1 kilo portakalı 5. kata kadar çıkartıyor. Yani her yere, her mahalleye birer tane ruhsat veren bir belediyeyi ben bir kere kınıyorum. Yani bu esnafı bitirmeye yönelik mi? Yoksa piyasanın yani kadersizliği mi demek? Yani bir akıllarda şeylik veriyor, yani bir soru işareti veriyor.
E peki hiç böyle belediye başkanı gezmiyor mu? Söylemiyor musunuz bu konuları? Denk gelmiyorlar mı?
Şimdi evet, belediye başkanı geziyor gezmiyor öyle meselesi değil. Yani bu işler bence rant meselesi. Yani ufak esnaflar ufak çaplı yerlerde yani sürünsünler, ne yaparlarsa yapsınlar mizacındalar bence. Yani bu tamamıyla bir yani bir belediye eleştirmek veya bir hükümeti eleştirmekten ziyade yani halkımızın buna uyanık olması lazım. Yani şimdi bugün paran yok. Teyze tanıdık şimdi geliyor. Salih ben haftaya vereceğim oğlum. Diyebiliyoruz ama markete gittiğin zaman 29.90'da 30 lira para alıyor senden. 10 kuruşuna gasp ediyor. Poşeti 25 kuruş senden alıyor. Ama biz 3 tane poşet üste veriyoruz. Evde çöp poşeti yok, poşet ver. Ama bunlar yani bir kere yani bir halk olarak da bir kere dur dememiz lazım. Bir kere onun bilincine varmamız lazım. Yani bilinç yok yani. Tamamıyla bir yere yani gözlükleri takmışız. O hükümeti eleştiriyor, o belediyeyi eleştiriyor, o sevmediği insanı eleştiriyor. Ya bırakın onları. Bırakın başkalarının oyunlarını. Akıllı olun. Yani halk birbirine destek vermesi lazım. Ahmet'e gidecek, Mehmet'e gidecek.
Yani A101, BİM'ler, yok efendim şoklar, ekstralar, mekstralar kapımızın dibine kadar gelmiş. Her şeyi satıyorlar. Ayakkabı keçesinden boyasına kadar. Bağcığından tırnak makasına kadar. Hangi sektöre vurmadılar ki? Yani bitirdiler tamamıyla. Yani bütün sektörler bitti. Hani buradaki şimdi bu virüs muhabbetleri de var şimdi. Belki yani ülkenin şeyleri, nesillerini gençleştirme muhabbetleri. Yani tamam belki bu hastalık var ama bence de büyük bir oyunlar var. Maske satıyorlar, dezenfekte satıyorlar, kolonya satıyorlar, aşı satıyorlar. Aşı yapmazsan mecbur değilsin, mecbursun. Yapmazsan devlet dairelerine gidip iş yapamazsın. Yani bu oyunlara gelmemiz lazım. Yani ülke olarak uyanık olmamız lazım.
Koronavirüse inanıyor musun?
Yani ben şu maskenin bana ceza yazılmayacağını bilsem ben maske takmam. Ben geçen sene 2 kere grip oldum. Bu sene zıpkım gibi maşallah. Ben koronavirüse inanmıyorum. Ben neye inanıyorum biliyor musun? Tamamıyla bizi sömürdüklerine inanıyorum. Tamamıyla herkesin bir parça bizim üzerimizden, bir insanoğlunun vücudunu düşünün. Yani bir taraf belediyeler, bir taraf işte ne bileyim başka kurumlar, bir taraf devletin bir kurumu. Yani herkesin elinde bir tane cımbız olduğunu düşünün. Herkesin bir vücuttan böyle birer parça kopardığını, seni sömürdüklerini düşünün. Yani bence bu yani. Koronavirüs diye bir şey yok. Yarın başka bir şey çıkartırlar. Yarın başka bir şey çıkar. Ama önemli olan o değil. Önemli olan ne biliyor musun? Yani kapanan kepenkler var. Evine ekmek götüremeyen insanlar var.
Çok mu Söke'de böyle gözlem yaptınız mı? Çok mu böyle esnaf? İş yerini kapatmak durumunda kalan.
Ya şimdi kahveler manav oldu. Benim manavım var. Kahveler manav oldu. Ya adama sen niye manav açıyorsun diye soramıyorsun. Çünkü adam çocuğuna ekmek götürmek mecburiyetinde. Ama sen de bir bakıyorsun, sen de esnaf kefaleti kooperatiften kredi çekmişsin, ödeyemiyorsun. Sen de bu sefer zorda kalıyorsun. Yazık günah değil mi? Hamamlar kapandı. Yok. Çay ocakları var ama kahveler kapandı. Ne bileyim lokantalar kapandı. Adam paket servisi var. Ya adam paket servisi yoksa adam 60 yaşındaysa eleman mı tutacak yani? Zaten gücü o kadar yetiyor. 2 tane köfte ekmek satıyor onu. Ya ne yapacak bu adam yani? Gel götür al git. Ya gidemiyor zaten. 70 yaşındaki adam gidemez. Nereye gidecek? Bakın akşamları gelin özellikle, akşam gelin özellikle. Gelin buradaki isyanı görün. Bu isyan ne demek biliyor musun? Yani mal satılmıyor, insanların öfkeleri, yani ne bileyim evine ekmek götüremiyor. Çöplerden malzeme karıştırıyor. Bu kadar ucuzluğa rağmen malzeme karıştıran dünya gariban insan var.
Öyle mi? Akşam saatlerinde çok mu oluyor böyle?
Gelin akşam saat 5'te gelin görün.
Memnun musun satışlardan?
Hiç memnun değiliz. Para kazanmıyoruz.
Niye abi?
Fiyat pandemiden dolayı.
Niye? Ya işler mi düştü, fiyatlar mı yükseldi?
Fiyatlar düşük.
Ne oldu?
İşler düştü pandemiden dolayı. İnsanlar çıkmıyor sokağa. Pazara gelmiyorlar o yüzden.
Ne yapacağız? Nasıl dayanacaksın böyle? Masraflar nasıl çıkacak?
Vallahi bilmiyoruz. Nereye kadar dayanacağız biz de bilmiyoruz.
Destek falan yok mu?
Hiçbir şey.
Hiç müracaat etmediniz hiç desteklerden.
Ya müracaat ettin mi sen alış desteklere? Bak.
Niye?
Yani bilmiyorum, daha hiç öyle bir para almadık destek olarak.
Konuş ya.
Arıza büyük yani, niye anlatayım?
Söyle bir nerede arıza var? Söyle bakayım.
Her yerde var.
Söyle.
Para kazanmıyoruz, hep geri gidiyoruz. Cepten yiyoruz. Onun gibi yani.
Abi balık çok pahalı çıkıyor.
He.
Yani satamıyoruz ucuza. Pahalı çıkıyor, müşteri alamıyor. Abi şimdi adam kocaman tekneyi götürüyor. 20 tane eleman çalıştırıyor. O teknenin mazotuna mı eder? 10 kasa balık çıkarttı farz et. Sana kalkıp o 10 kasa balığı 50 liradan verir mi? Vermez. Adam diyor 200 lira kasası. İşine gelirse senin de pazarın varsa mecbur alıyorsun. Ya mesela biz bunu 15'e satıyoruz. Bunun bir boy bak. Tek boy şu boyda sade olduğu zaman 30 lira, 40 lira. Ama karışık oldu.
Ne vatandaş nasıl alacak?
Ya vatandaş nasıl alacak? Onu kontrol edecekler. Ufak çıkartmayacaklar. Yani ufak çıkmazsa iri, hani ağları değişti. Adam diyor ben 70 milyarlık ağ almışım, onu değiştiremem diyor. Böyle gidecek. Hiçbir şey ucuz değil ki. Hiçbir şey.
Her şey zam mı geldi diyorsun?
Tabii canım. Mandalin televizyonda gösterdi, mandalina 6 lira. Ha bugün 7 lira. Televizyon yapıyor bunu.
Öyle mi?
Tabii canım. Kaç tane eleman çalıştırıyorum? 3 tane, 2 tane gitti bugün çalışmadı. 2 dükkanım var. Bir tane dükkanım kapalı.
Anladım.
Yani 24 kasa balık satıyordum, 10 kasaya düştüm.
Desteklerden müracaat ediyor musunuz? Alabiliyor musunuz? Destek var mı?
Vallahi abi yatacak dediler. Bilmiyoruz, bekliyoruz. Yatar mı yatmaz mı?
Müracaat ettin mi?
Yattı tabii canım, esnaf olarak. Esnaflara yatacak dediler, bekliyoruz. O destek de ne kadar işe yarayacak?
Yaramaz mı?
Yaramaz tabii, esnaf kefaleti ödüyoruz 1 milyar ayda. Yani.
Nasıl?
Görüyorsunuz şeyi sokağa.
Evet.
Yani müşteri yok. Esnaf daha fazla gördüğünüz gibi.
Niye böyle abi?
Ekonomik kriz.
Ama ne, vatandaşın alım gücü mü düştü?
Ekonomik kriz.
Ondan dolayı çıkmıyorlar mı?
Alım gücü yok. Alım gücü maalesef yok ki millette.
Bugün özel mi böyle yoksa birkaç pazar
Aylardır böyle. Aylardır böyle. Aylardır böyle.
masraflar çıkıyor mu bu şartlarda?
Maalesef zarar. Her sefer zarar ediyoruz. Bak geçen haftadan kalan malımız. Maalesef.
Ne yapacaksınız böyle? Dayanma gücü var mı?
Allah son hadde geldik. Son haddeyiz yani. Hükümetten destek bekliyoruz. Küçük esnaf 1000 lirayla bu iş olmaz yani.
Hiç destek aldınız mı şu ana kadar?
Maalesef. Maalesef şu anda bir şey yok.
Öyle mi?
Evet.
20 lira kestane satıyoruz. 5 liralık alıyor vatandaş. 5 liralık kestane alıyor ya. O kadar alabiliyor demek ki.
Evet.
Ne olacak yani böyle? Bilemiyorum.
Zam geldi mi fiyatlara?
Zam, her gün zam geliyor. Her hafta zam geliyor. Her hafta aldığımız mala zam geliyor.
Nasıl işlerimiz? Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Orta abi ya, normal yani, şükür. İyi.
Nasıl vatandaş alışveriş yapabiliyor mu? Ve para kazanıyor musunuz? Masraflar çıkıyor mu?
Ya şu anda masraflar pek çıkmıyor. Yani çıkıyor desek yalan. Yani kış pazarı, hava soğuk, virüs var zaten. Kendiniz biliyorsunuz.
Yani ortam ağır biraz. Yine şükür ya, kazanıyoruz biraz, bir şeyler oluyor bir şeyler ya.
Yani uğraştığınızda değiyor mu bu iş?
Ya şu anda değmiyor. Yani şu anda değmiyor. Neden değmiyor? Fiyatlar biraz yüksek. Yani nasıl diyeyim ben size? Sebzeler biraz yüksek. Fiyatlar anormal. Onun için bir de millette fazla alım gücü de yok. Yani kazanıyoruz desek yalan, kazanmıyoruz desek yalan. Orta yani şu anda tam ortada gidiyor şu anda.
İşte oluyor mu? Para kazanabiliyor musun?
Vallahi şu an kazanmıyoruz. Yalan söylemenin bir anlamı yok.
Niye? Niye?
İş yok.
Hı.
İş yok yani durgun.
Alamıyor mu vatandaş?
Ya vatandaşın gücü yok. İnsanların durumu belli. İnsanlar çalışmıyor, parasını alamıyor doğru düzgün. Kendin biliyorsun zaten.
Hı.
Ortam belli. Yani bugün vallahi böyle bir şey olacak değil.
Ne olacak peki böyle? Böyle nasıl götüreceksiniz işleri?
Böyle geldi, böyle gidecek işte. Ne yapacaksın?
Dayanabilecek misiniz peki?
Şükür. Buna şükür edeceğiz. Daha kötüsü var.
Hı.
Buna da şükür. Ne yapacaksın? Elimizden gelen bir şey olsa yapalım. Yok ki. Hepimiz aynıyız.
Nasıl? Böyle vergiler ödenebiliyor mu? Böyle masraflar çıkıyor mu bari?
Vallahi şu an bakır ödeyemiyorum.
Hı.
Şu an bakır ödeyemiyorum. Allah yalanı sevmez.
Günü kurtarıyoruz diyorsun.
Günü günü birlik. Mesela belediyeler.
Hı.
Yer parası falan mesela. Bu pandemide bize destek çıkabilirdi. 3 ay.
Ne yaptı? Yapmadılar mı burada?
Şu an yapmadılar mesela. Devlet birer milyar destek veriyor ya.
Hı.
Sözde veriyor. Ama
Aldınız mı hiç? Siz müracaat ettiniz mi bu desteklere?
etik almadık.
Aldınız mı hiç? Almadınız.
Şu an yani yatırmadılar. Ama şu var. Bakur oldu 1.50.
Hı.
800'dü. Oldu 1.50. Bana 1000 lira destek veriyor. Versen ne olur. Ben oradan alacağım. Oraya üzerine vereceğim.
Oraya vereceğim diyorsun. Hı. Bağkur öderim diyorsun en azından.
Bir fayda.
Gelirse.
Ya o da gelirse ödeyeceğim. Bir sefer verdiler işte. Allah yalanı sevmez. Bir de 25 lira bir kredi verdi bize.
Hı hı. Hı hı.
Borçlandık. Durumu iyi olsa alma.
Bu ilk Mart ayındaki dönemde değil mi?
Evet.
Evet.
Yani durumum olsaydı alır mıydım? Almazdım.
Hı hı.
Durum yok diye gidip çektim ben bankaya borçlandım.
E şimdi o tarihte aldığınız kredileri taksitten ödeyebiliyor musunuz?
Vallahi Allah yalanı sevmez.
Ödeyebilecek misiniz? Nasıl olacak?
İlk taksidini ödedik.
Hı.
Ama ikinci takside Allah kerim. Ya öderiz ya ödemeyiz. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü işlerimiz kötü.
Hı.
Bak buraya ben 50 metre tezgah açıyorum.
Hı hı.
İnancınız olsun. Şimdiye kadar aldığım para ya 150 ya 200. Çok büyük para değil yani bunlar. Akşama kadar alacağım benim burada para. 600-700 lira bir para. Ben bununla ev mi geçindireyim, Bağkur mu ödeyeyim, yer parası mı ödeyeyim, mazot mu alayım?
Hı hı.
Benim bir pazarım değil ki. Ben her pazara gidiyorum. Benim 5 pazar var.
Nasıl? Diğer pazarlarda durum nasıl?
Oralar daha kötü.
Öyle mi?
Oralar buralar daha kötü.
Hı.
Gittiğimiz yerler buradan daha kötü şu an.
Anladım.
Allah, cumartesi pazar zaten pazara çıkmıyoruz.
Hı hı.
İptal ettiler. Yasak. Vallahi 3 pazarımız kaldı. Pazartesi, salı, çarşamba. Perşembe boşuz, cuma boşuz. Cumartesi dediğim şey iptal oldu zaten pazarlar.
Hı hı.
Şu an 3 gün.
Anladım.
Boğazımız dolduruyor. Allah bereket versin. Nankör olmayalım ama gene şükür halimize. Ne insanlar var.
Nasıl vatandaşlar alırken böyle çok mu düşünüyorlar?
Pazarlık çok yapıyorlar.
Öyle mi?
Yapıyorlar. 2 lira diyorum, 1,5 olmaz mı diyor. Veya 10 tane alacağım diyor, 15 olmaz mı?
Hı.
20 yapıyor ya, 15 olmaz mı?
Yardımcı olabiliyor musunuz peki?
Olamıyor.
Olamıyor.
Olamıyorum abi.
Olamıyor.
Çünkü ben kendim almışım 1.600'e.
Hı.
10 kuruşta masrafım olsa 1.700. 30 kuruşa çalışıyorum kardeşim.
Hı.
Ne yalan söylüyor.